Ben öğrencilerden ve sınıftaki e, kendi arkadaşlarımdan e, üniversiteden yani dünya tanıyan tanınan Türklerden. Ben internetteki öğrenciler, yani Facebook'taki ve bütün sınıftaki öğrencilerin.
Mutfağını bir kere daha görmek için e, gidilecektir diye.
Kazak Atatürklerinin e, Kazak Atatürklerinin mekanı olduğundan dolayı.
Közlerimi kamaştırsa da kelecem saña. Şimdilik bağlayıcı bir lafnı sorma maña.
Yanarım, yanarım, bu yanarım, kavururum ateşin seni de beni de. Ah, ah, Uzun zamandır hasret kaldım yüzüne. Muhtacım inan senin bir tek sözüne. Sen ağlama, dayanamam. Ağlama göz bebeğim sana kıyamam. Yüreğim senin olsun. Yüreğim bende kalırsa yaşayamam.
Yunus Emre Kültür Merkezi iki yıldan beri Astana'da faaliyet gösteren bir merkez. Dünyada on sekiz tane şubesi var. Bizim amacımız e, Türk kültürünü, Türk dilini, e, Türk sanatını söz konusu ülkede dağıtmak, tanıtmak, insanlara bu e, geçmişin mirasını doğru bir şekilde aktarmak amacıyla açılmış kurumlarız. Astana'da iki yıldan beri hizmet veriyoruz. Bu iki yıl içerisinde birçok etkinliğe imza attık ama bizim bu seneki misyonumuz iki bin on iki, iki bin on iki yılı için e, Türkiye Türkçesinin Kazakistan'da öğretim meselesine ev sahipliği yapmak istiyoruz. Bu amaçla da e, Ocak ayı içerisinde bir çalıştay düzenledik. E, geçen hafta Astana'da bir öğrenci sempozyumu yaptık. Şimdi de burada dil olimpiyatları yapıyoruz. İnşallah gelecek yılda da bu faaliyetlerimizi sürdüreceğiz. Daha geniş katılımlarla yapacağız bu faaliyetlerimizi. Çünkü Yunus Emre Kültür Merkezi, Türk Kültür Merkezi, e, Kazakistan'da Türkiye Türkçesinin öğretime ev sahipliği yapmalı ve koordinasyonu sağlamalıdır. Bizim kendimize biçtiğimiz bir görevdir bu. Bu amaçla da bu olimpiyatları yapmaya devam edeceğiz.